Süpürge Mühendisi kanalına hoş geldiniz. Bugünkü konumuz elektrikli süpürge makinesi neden koku yapar? Elektrikli süpürge makinem koku yapıyor, ne yapmam lazım gibi genel olarak karşımıza gelen bir soruyu cevaplamaya çalışacağız. Şimdi bir tane elektrikli süpürge makinesi olarak Philips Marathon Ultimate makinesini seçtim. Çünkü bunun içinden ürünleri göstermemiz, yani mantığını anlatmam daha kolay olacağını düşündüğüm için bu makineyi seçtim. Şimdi arkadaşlar elektrikli süpürge makinesinin koku yapmasının sebebi öncelikle makinemiz tozu, kiri, pası çekmek için kullanıyoruz. Biz bunları kovasını boşaltmadığımız zaman, filtresini temizlemediğimiz zaman ister istemez koku yapacak. Bu normal. Ama bizim buradaki sorumuz aslında böyle bir lağım kokusu gibi çok ağır kokulardan bahsediyorum. Şimdi siz süpürgenizde eğer süpürge yaptıktan sonra bu haznenin dolmasını bekliyor ve uzun süre temizlemiyorsanız ister istemez bu koku bu plastiğin içine siniyor arkadaşlar. Bu sindiği için siz bunu sonradan temizleseniz de belli bir zaman geçmediği sürece bu koku bu makinenin üzerinde duruyor. Özellikle mesela makinenin çekimi düştü diyelim. Pislikten dolayı temizlenmiyor. Çekim düştü. Bir de o şekilde alıyorlar, bir kenara koyuyorlar. Orada da herhangi bir nem aldığı zaman bu kokuyu ister istemez bunun üzerine atmanız çok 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 uzun bir zaman alabiliyor. Şimdi daha basit, günlük kullanıyoruz. Kovamızı her gün boşaltıyoruz ama yine de koku oluyor. Şimdi arkadaşlar burada kovamızı çıkardık. Şimdi bu kovamızda süpürgemizi dikkat etmemiz gerekiyor. Dikkat etmemiz gerekiyor. Herhangi bir su çektiğimiz zaman, makinemizin üzerine sıvı döküldüğü zaman, herhangi bir sıvı temasıyla ilgili bu kovamızı arkadaşlar temizledikten sonra kurulamamız gerekiyor. Bu kova öncelikle kuru olması lazım. Bu kovamız kuru. Şimdi biz süpürgemizde tozu çekiyoruz, çekiyoruz, çekiyoruz. Filtremizde amacı ne? Bu tozun, yani bu giriş filtresinin amacı tozun makineye gitmesini engellemek. Bakın, yerdeki tozu kovaya biriktiriyoruz. Kovadan alıp çöpe atıyoruz. Bunun görevi bu. Makinenin görevi. Bu filtrenin görevi o aldığımız tozların fazlasını motora gitmesini engellemek için. Şimdi bu filtremizi şöyle bir açalım.
Hani pis bir makinede göstermek istiyorum ki bilelim yani. Şimdi bu makinede arkadaşlar bakın tozları çekmiş. Bu makine görevini yapıyor. Bu filtre görevini yapıyor. Tozları çekmiş. Tozu çekerken de arkadaşlar hafif de nem alıyor. Yani şimdi İstanbul'daysanız zaten İstanbul'un belli bir nemi var. İstanbul genel olarak nemli. Yani bir %40, %50, bazen %60'lara kadar bir nemi var. Yani süpürge makinemiz normal durduğu zaman bile ister istemez zamanla nemlenir. Bunu bir aklımızdan çıkarmayalım. Şimdi bu tozları mesela en azından haftada bir temizlememiz gerekiyor. Haftada bir bakım yapmamız gerekiyor. Yani bakım sadece filtreyi değiştirmemiz lazım. Şimdi bu makineyi hiç temizlememişler içerisine. Şuradaki katmanları görüyor musunuz? Bakın bu pislik katmanı. Çok da toz yapmak istemiyorum. Burada birikiyor. Şimdi bu nemle beraber birleştiği zaman ister istemez böyle lağım kokusu gibi çok ağır bir koku gerçekleşiyor. Şimdi bu filtremizi çıkarıyoruz arkadaşlar. Bu birinci etapta. Bakacaksınız koku bunda mı? Koku bundaysa bunu güzelce deterjanlı suda yıkayacaksınız. Güzelce kurutacaksınız. Kuruduğundan emin olduktan sonra kullanacaksınız. İkinci etmen. Bakın. Şimdi bunun rengi siyah arkadaşlar. Bunun içi ben yakından görebiliyorum. Hep kenarları, şuraları hep tozlarla dolmuş. Mesela yenisini göstereyim. Bakın yenisini gösteriyorum. Sıfırını. Bunu aldığımız zaman aradaki farka bakın. Şimdi bu temiz içerisi. Bunun içinde tozlar dolu, görüyor musunuz? Şimdi bu tozlar da dediğim gibi nemden etkilenebiliyor. Bazen yanlışlıkla yere sulu bir şey döküyoruz. Sulu ve taneli bir şey. Tanelerini çekmemiz için süpürgeyi kullanıyoruz. O arada suyu da çekmiş oluyoruz. İşte o su burada kaldığı sürece zamanla o kokuyu yapan sebep bu arkadaşlar. İkinci kontrol etmemiz gereken şey bu. Eğer bu beyaz kısmı kokuyorsa bunu değiştirme şansınız zor. Yani ben videolarda bahsediyorum ama hiç uğraşmayın. Yenisini alın. Daha az eforla, yani burayı yenilemek için harcayacağınız paradan daha ekonomik bir şeye bunu yenileyebilirsiniz. Ön filtremiz bu. Daha sonra toz motorun içine gittiği için arkadaşlar şöyle çeviriyorum.
Toz motorun içine gittiği için içeriden göstermek istiyorum. Bakın makinenin iç kısmı tozlarla dolu. Şu altındaki şu beyaz kısmı var ya. Bu beyaz kısmı da tozlanıyor tabii ki ister istemez toz geçtiği için. Ve nemle beraber ikinci ağır koku bunun içinde oluşuyor. İşte 6 ayda bir, en azından bir senede bir makinenizi sökün, bakın, yapın dememin sebebi bu arkadaşlar. Burada koku yıllarca duruyor. Bazılarında 4 sene, 5 sene arızalanana kadar duruyor. Bu koku bu plastiğe siniyor. 4-5 senelik kokuyu düşünün. Siniyor, siniyor. Bir yerde artık o koku kendini bırakıyor ve akıl almaz bir koku hale geliyor. Yani süpürge yaptığınızda kokuyor, yaptığınızda kokuyor. Odadaki bütün koku mahvediyor. Bu yüzden en azından 6 ayda bir, bir senede bir bunu sökün. Sökün videoları zaten var YouTube kanalımda. Sökün, güzelce temizleyin. Gerekiyorsa bir sene, 2 sene hani ömrünü tamamladıysa yenisiyle değiştirin. Çok maliyetli bir şey değil. Yenisini siz kesip koyabilirsiniz. Yenisiyle değiştirin. Hem de makinenizin hani içeride nem tutmadığınız için makinenizde koruma altına almış olursunuz. İçeride nemi tutuyorsunuz. Hem koku oluyor hem de motorunuzu paslanmasına neden olabiliyor. Bu her türlü aslında o koku çok büyük bir şeyin habercisi. Yani bunu lütfen atlamayalım. Bunun bakımlarını yapmanız lazım. Tabi tozun genel bir kokusu var. Ama o koku çok fazla rahatsız etmiyor. Astım hastaları olduğu zaman rahatsız oluyor tabii ki. Onlar için sulu süpürge önerimiz var. Ama normal sağlıklı bir birey için toz kokusu çok fazla rahatsız etmiyor. Ama işte o suyla beraber birleştiği zaman bu koku ciddi kokulara neden olabiliyor. Yani şimdi devam ediyoruz. Bu ön filtre dediğimiz şey makinenin sağlığı için. Bu arka filtre dediğimiz ürün ise bizim sağlığımız için arkadaşlar. Tamam, tozu çektik. Ön filtre tutamadı, motora geçti. Artık motor da tutamıyor. Yani doluyor çünkü bir şeyin dolma süreci var. Şöyle düşünün. Bir çayın içerisine şekeri atıyorsunuz. Kayboluyor, atıyor, kayboluyor. O doyum noktasına geldikten sonra şeker attığımızda şeker dibe çöküyor. Aynı şekilde toz da bu şekilde çalışıyor makinelerde. Artık doluyor, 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 taşıyamayınca artık dış filtreye veriyor. Bakın.
Simsiyah olmuş, pislenmiş. Hatta arkasından patlamış yani. Hani bu şu anda bu makine için konuşuyorum. Bu makine biz aldık, yani müşterimizin değil. Biz bu şekilde aldık. Motorunu yakmışlar. Yani motoru yaktığı için almış zaten. Yanmasının sebebi de bu. Motorun yanmasının sebebi de aslında bu bakımsızlıklardan kaynaklı. Arka filtrede böyle görüyorsunuz ya. Buradaki HEPA filtre denilen HEPA filtreler arkadaşlar. Bunlar kağıt, pamuksu bir yapıdan olduğu için suyla temas ettiğinde hemen emmeye başlıyor. Zaten tozu da tuttuğu için bu birleştiği zaman çok ağır kokular ortaya çıkıyor. Şimdi kokunun şu arkasında mesela onun bir tane daha çıkış filtresi var. Bu çok nadir kokar. Yani çok nasıl bir şey? Artık su ön tarafı geçmiş, motoru geçmiş, buna geldiyse kesinlikle motorun yağlanması gerekiyor. Çünkü motorun yağlanarak suyu motordan uzaklaştırması gerekiyor. Buna kadar geldiyse, şu ürüne kadar geldiyse iş ciddi demektir. Bunu nasıl yapabilirsiniz? Hani bunun ekonomik çözümü nedir? Bununla konuşalım. Hani çok çok para mı vermemiz lazım? Arkadaşlar ön filtre için servise gittiğiniz zaman size bu şekilde verirler. Ama bu ürün umut ediyorum ki benim videolarımı izledikten sonra fikirleriniz değişiyor ve daha ekonomik sonuçlar elde edebiliyorsunuz. Bu ürünü bu şekilde satın alabilirsiniz. Bunu da göstereyim. Bakın bu ürün bu şekilde satılıyor arkadaşlar. Bu şekilde satılıyor. Bu ön hazneniz sağlamsa bunu da temizlersiniz. Bunu güzelce takabilirsiniz. Başka ne yapabilirsiniz? Ya bunun yenileme videoları var ama biraz maliyetli. Hani sürekli bakım yapmayı düşünüyorsanız videoları izleyip bunun yenilemesini öğrenebilirsiniz. Bu önündeki zaten süngercilerden alabileceğiniz, tabii ki mikronuna dikkat ederek alabileceğiniz filtrelerdir. Bunu yenilemeniz gerekiyor. Şimdi ön filtrede kokuya baktık. Koku bundandı. Çözüm böyle. Koku bundan değilse arkadaşlar makineye bakmak için arka ve ön filtreler, şunlar arka, şu ön. Bütün hepsini çıkarıyorsunuz. Makinenize başladığınızda çalıştığında böyle bir 2 dakika 3 dakika içindeki kokunu atmasını bekleyin. Daha sonra kapatıp tekrar çalıştırdığınızda eğer koku geliyorsa, arka taraftan koku geliyorsa arkadaşlar, bu iç kısımda ki süngerler, işte nasıl diyeyim, keçeler koku yapıyordur. Onların değiştirilmesi gerekiyor artık. Çünkü dışarıda yıkayıp kurutmanız bir nebze çözüm olabilir ama kısa bir sürede tekrardan yenilenecektir bu sorun. Makinenin sökülüp bakılıp işte bu plastik aksamları güzelce ne köpüklü suyla yıkanması gerekiyor. İşte 1-2 gün havalandırılması gerekiyor. Ondan sonra takılması gerekiyor. Kokuyu, bir diğer koku da şu. Buradan havayı verdiği için arkadaşlar, hava bunun içerisinden geçiyor ya. Hava ister istemez bunun içinden geçtiği için koku bundaysa bundaki havayı dışarı veriyor olabilir. Bunu da çok çok ucuza, yani yaklaşık 10 liralık maliyetlere arkadaşlar benim YouTube kanalımda nasıl yenilendiğini gösteriyorum. Bir tane HEPA filtre alıyorsunuz, kesiyorsunuz, kendiniz yenileyebilirsiniz. İnternetten satın alabilirsiniz. Bizden satın alabilirsiniz. En yakın bir süpürge ürünleri satan bir yerden satın alabilirsiniz. Ama bunun önemi ciddi anlamda önemli bizim sağlığımız için. Yani makineniz tozlu olabilir, ön filtre tozlu olabilir. Hani makineniz yanma aşamasına gelse ama bizim sağlığımız makine sağlığından daha önemli. Ama makinenin sağlığı da bizim sağlığımız kadar da önemli. Çünkü yerdeki tozumuzu eğer sağ olsun makinemiz kaldırmazsa biz yine hasta olabiliriz. Umarım bu ağır kokunun neden olmasının sebeplerini güzelce açıklayabilmişimdir. Makinenize bakım yapmanız gerekiyor ve yenilemeniz gerekiyor.